Merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aşk hayatınızın anlık ve gelecek enerjisini yorumlamak için karşınıza çıkmaktayım arkadaşlar. Biraz devrik bir cümle oldu ama olsun, e, idare edin artık, Merkür Retrosu'ndayız. E, evet, hemen başlayalım istiyorum. Bakalım sizleri bu hafta güncel olarak, yani güncel olarak şu an neyin içindeymişsiniz ve gelecek enerjisinde hangi enerjiler aşk hayatınızı etkileyebilirmiş, bunlara bakalım. Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, şu anki güncel enerjisi nedir? Aşk hayatıyla ilgili şu anda ne yaşıyor sevgili Boğa burcu arkadaşım? Evet, Boğa burcu niyetine. Arkadaşlar videolarım zamansız zamana e, uygun olarak niyetleniyor. Ona göre açıyorum bu açılımları. E, her seferinde ben bunu söylemeyi unutabilirim ama siz bilin ki eğer beni takip ederseniz e, bilin ki hep zamansız zamana niyet ederek açmış olacağım açılımlarımı. Aynı zamanda yükselen ve ay burcunuza göre ve hatta Venüs burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Çünkü e, her zaman Güneş burcumuzla ya da ay burcumuzla ya da yükselen burcumuzla uyumlu olmuyoruz. O yüzden e, üçünü de dinlemekte fayda var. Belki herhangi birine uyumlanabiliriz ya da üçüne birden de uyumlanabiliriz arkadaşlar. Üçünden de almamız gereken bir mesaj olabilir. Evet, Boğa burcu arkadaşımın aşk hayatıyla ilgili şu anki güncel durum nedir? Geçmişte ne oldu? Yakın gelecekte ne bekliyor? Boğa burcu arkadaşımın partneriyle ilgili düşüncesi nedir? Duygusu nedir? Peki Boğa burcu arkadaşıma karşı partnerinin düşüncesi nedir? Aynı şekilde partnerinin Boğa burcu arkadaşıma karşı duyguları, hisleri nedir? Yani kalbinin sesi nedir bu kişinin? Ee, Boğa burcu arkadaşımın partnerine karşı duruşu, tavrı nedir? Partnerinin Boğa burcu arkadaşıma karşı duruşu, tavrı nedir? İkisinin ortak hayali, hedefi, umudu veya korkusu nedir? Ve ikisini bu hafta bekleyen sonuç ne olacak?
Şu an, geçmiş, yakın gelecek ve sonuç. Sizin partnerinize karşı düşünce ve duygunuz, partnerinizin size karşı düşünce ve duygusu. Şu an, geçmiş, yakın gelecek ve sonuç. Hemen bakalım. <laughs> Çok sevindim. Arkadaşlar, partnerler tarafında güzel bir şeyler gördüm size karşı. Dilerim sonuç da güzel olur. Evet, güzel. Gerçekten güzel. Şimdi arkadaşlar, geçmiş enerjinizle başlamak istiyorum. Belli bir takım konular, durumlar, kişiler yüzünden e, aranıza bir çatışma durumu yaşamış olabilirsiniz. Yani bir çatışma, bir ayrılık, hatta deste altında bakın taraflardan biri sanki istemeyerek vazgeçmiş ve bu ilişkiye arkasını dönüp terk etmiş, gitmiş, e, zorunda kalmış olabilir arkadaşlar. Yani bu durumda kalmış olabilirsiniz. Siz ya da partneriniz bir rekabet, bir çatışma ortamı veya durumu sebebiyle e, arkasını dönüp gitmek zorunda kalmış olabilir. Halbuki o kadar da çok emeğiniz varmış arkadaşlar. İster üç günlük ilişkiniz olsun, ister yıllar boyu ilişkiniz olsun, hiç fark etmez. Sonuçta bir emek vermişsiniz, bir sevgi vermişsiniz siz bu ilişkiye. Şimdi araya giren e, bazı kişiler olmuş olabilir. Yani aslında bu kart direkt olarak anlamı araya giren kişilerden ziyade şöyle bir anlamı vardır. Ya belli konularda fikir çatışması yaşıyorsunuzdur arkadaşlar partnerinizle geçmişte. Ee, yani sizin dediğinize o belki olumlu bakmıyordur. Sizin dediğinize e, o sıcak bakmadığı için siz de onun dediğine aynı şekilde olumlu bakmıyorsunuzdur. İkinizin de hayat görüşü farklı olabilir, düşünceleri farklı olabilir. Ee, sizin ilerlemek istediğiniz yönde o ilerlemek istemeyebilir. Yani bunu şuna benzetebiliriz. Biriniz e, ilişkiyi daha ciddi yaşamak istiyordur. Biriniz daha e, böyle Daha ne diyelim, daha akışına yaşamak istiyordur. Yani böyle kendini çok sıkmadan, çok ciddiyete vurmadan ya da işte biriniz yakın zamanda evlenmek istiyordur. Diğeriniz işte daha beş yıl sonra falan evlenmek istiyordur. Onun gibi şeyler yani hani bir türlü uzlaşmaya varamadığınız bir durum yaşamış olabilirsiniz aranızda. Bir fikir çatışması yaşanmış olabilir ya da araya, araya belli kişilerin girmesi sebebiyle sizin ilişkiniz birazcık bozulmuş olabilir arkadaşlar. Bu kişiler belki lafla sözle aranızı bozmuş olabilirler ya da kendi varlıklarıyla ilişkinizin e, bu güzel enerjisini yıpratmış olabilirler arkadaşlar. Aynı zamanda bu kartımız der ki senin amaçladığın, hedeflediğin şeyde başkalarının da gözü var veya e, ya da partneriniz belki de siz dışında başka kişilere karşı da böyle daha samimi bir enerjiye girmiş olabilir ve siz bu durumu yanlış anlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani doğru anlamış da olabilirsiniz, yanlış anlamış da olabilirsiniz. Ama burada illaki ya bir takım üçüncü kişilerin varlığından bahseder bu kart. Bu anne baba da olabilir, aile büyükleri de olabilir, hiç fark etmez. Yani ilişkinize bir çatışma yaşanmış, bir rekabet, rakip durumu yaşanmış ve bu durum sizi fazlasıyla sıkmış, yormuş. Ve siz bu durumlarla, bu durumlardan sonra bir yüzleşme yaşamışsınız sanki arkadaşlar ve hafiflemişsiniz. Yani e, bu durumlar yaşanmış, artık yüzleşip hesaplaşma durumu da olmuş partnerinizle ilgili olarak. Hani belki de bu durumlardan sonra birazcık sustunuz, geri çektiniz kendinize, tavır yaptınız ve partneriniz sizi aradı. Olan biteni anlatmış olabilir. Yani bak işte her şey senin sandığın gibi değil. Ben e, o kişiye karşı arkadaşça yaklaşıyorum ya da o kişi bana karşı arkadaşça yaklaşıyor. Sen durumu yanlış anladın. İşte o benim okuldan arkadaşımdı gibi gibi. Ya da işte e, bu aranızda çözülmeyen, uzlaşılmayan mesele her neyse bununla ilgili ya tamam seni mi kıracağım, hani senin dediğin gibi olsun o zaman da hani bu aramızdaki durum hani bitsin artık, sona ersin demiş olabilir arkadaşlar. Ya da bir şeyleri itiraf etmiştir. Yani bu dediğim gibi olmamışsa bile bir şeyleri itiraf etmiştir ve siz dert ettiğiniz o yüklerden, sıkıntılardan kendinizi hafiflemiş, rahatlamış hissetmiş olabilirsiniz geçmişte arkadaşlar. Belki de birçoğunuz için finans ve kariyer de çok etkili olmuş olabilir bu duruma. Yani belki de çalıştığınız yerde de alakası olmuş olabilir ya da e, finans durumunuzla ilgili maddi durumlar sebebiyle de bu çatışmayı yaşamış olabilirsiniz. Arkadaşlar geçmişte kartlar böyle söylüyor. Şu anki enerjinize baktığımda ise Ee, birçoğunuz için şunu söyleyebilirim. Aranızda belki mesafeler olabilir bu kişiyle ya da din, dil, ırk, mezhep gibi farklılıklar olabilir. Ya da e, bu kişinin belli katı inançları olabilir. Sizin de aynı şekilde belli bir katı, katı inançlarınız olabilir. Geleneksel böyle tutum sergilediğiniz, asla kurallarımdan taviz vermem, benim dediğim gibi olacak dediğiniz bir enerjide olabilirsiniz arkadaşlar. E, ve bu durum sebebiyle de aranızda bir e, kısıtlılık enerjisi olabilir. Yani sanki çok fazla iletişim kurmuyor olabilirsiniz bu kişiyle ya da bu kişi sizinle karşı, size karşı e, çok fazla iletişim enerjisinde olmayabilir. Aranızda sevgi konusunda e, ya da illaki sevgi olmasına gerek yok. Sevgi ya da iletişim konusunda ya da bir şeyleri çözmek konusunda e, bir kısıtlama enerjisi var arkadaşlar. Bir cimrilik enerjisi var. Yani duygunuz varsa söylemiyorsunuzdur. Konuşmak istiyorsanız bile konuşmamayı tercih ediyorsunuzdur. Yani böyle sessiz kalmak istiyorsunuzdur. Hani zaten bu para dörtlüsü kartı benim olanı kendimde tutuyorum kartıdır. Hani duygum varsa da sana vermiyorum. İşte konuşmak istiyorsam bile konuşmayacağım, bana ne, hani sessiz kalacağım, vermeyeceğim gibi bir durumda olabilir. Çünkü bu kişi bir şeylere inanmış. Bakın, Aziz kartı inanmayı temsil eder. Ya da yüksek rütbedeki bir erkek figürünü temsil eder arkadaşlar. Sözü dinlenen böyle öğretmen gibi. Kimilerinizin hayatındaki kişi öğretmen olabilir ya da siz olabilirsiniz. Ee, yüksek rütbeli bir kişi sebebiyle kendinizi kısıtlamış olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi aranızda belli bir takım inanç konularının gündeme geldiği bir durum vardır. Ee, ya böyle e, din, dil, ırk farkı sebebiyle bu şekilde olmuşsunuzdur. Ya da sizin bu kişiye karşı ön yargılarınız vardır arkadaşlar. Bu ilişkiyle ilgili bir ön yargı var. İşte sen zaten yine aynı şeyleri yaparsın, ben sana güvenmiyorum gibi e, bir enerjide olabilirsiniz. Aynı zamanda bu kişiyle kendinizi ruh eşi gibi hissediyor olabilirsiniz. Ya da şu an sadece ruhani olarak bir bağlantı hissediyor olabilirsiniz. Yan yana gelmiyor olabilirsiniz bu kişiyle bir süredir. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi birçoğunuz ayrılmış zaten. Bir şeyler konuşulmuş, yüzleşilmiş, herkes her şeyi öğrenmiş. Bir terk etme durumu olmuş. Ee, şu an için ise hala katı inançlar, ön yargılar ve e, sevgi konusunda, ilgi konusunda bir cimrilik görüyorum. Aynı zamanda bir sessizlik görüyorum. Sadece böyle ruh bağlantısı var aranızda ve böyle kalpten kalbe işte konuşmalar yapıyorsunuz. Hani kalbinizden konuşuyorsunuz sanki, böyle birebir konuşmuyorsunuz da bu kişiyle. Ee, o tip bir enerjidesiniz arkadaşlar. Şimdi sizin düşüncenizde biraz daha harekete geçmemek var. Yani siz diyorsunuz ki ben biraz daha sessiz kalayım.
Çünkü zaman doğru zaman değil. Ben hissediyorum ki şu an için onun ona karşı bir harekete geçmemem gerekiyor. Yani onunla ilgili hiçbir şey yapmamam gereken bir enerjide olduğumu hissediyorum. Çünkü sezgilerim son derece kuvvetli ve ben bu kişiyle ilgili ne yapmam gerektiğini, ne zaman harekete geçmem gerektiğini çok iyi hissediyorum ve biliyorum dediğiniz bir enerjidesiniz sevgili arkadaşlar. Birçoğunuz için ise belli bir takım sırlarınız olabilir ve hala saklamayı, bu durumu konuşmamayı e, tercih ediyor olabilirsiniz. Sizin düşüncelerinizde böyle bir durum var. Kimileriniz için ise Azize biliyorsunuz bir kadın figürü. Aklınızda sizin anne gibi, yani partnerinizin annesi olabilir ya da partnerinizin belki e, hayatındaki başka bir kadın figürü, kız kardeşi veya başka bir kadın figürü olabilir. Bu, bu kadını düşünüyor olabilirsiniz. Bu gizemli, bilinmeyen kadını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben yine de bu ikinci söylediğimden ziyade siz bir şeyleri bekletmeye taraftarısınız. Yine iletişim kurmama taraftarısınız sanki bir süreliğine. Böyle sessiz, dingin, kendi halinizde işte e, sezgilerinize göre hareket etmek istediğiniz, bir şeyleri böyle yara, yaradana bıraktığınız bir enerjide olduğunuzu görüyorum. Partneriniz ise size karşı duygularını sunmayı düşünüyor arkadaşlar. Yani size bir teklifte bulunmayı düşünüyor bu kişi. Eline kupasını almış, diyor ki git duygularını söyle, harekete geç. Yoksa e, hani bir daha hiçbir şey yoluna girmeyecek. Hani benim bir şekilde ya kendimi affettirmem lazım ya bir şekilde bu ilişkiyi toparlamam lazım. Ama bir şekilde benim atıma binip harekete geçmem lazım. Bakın zaten at hareket ediyor, yani tek ayağı böyle e, yürür vaziyette. Dolayısıyla elinde de kupa var. O kupada size sunmak istediği bir takım şeyler olduğunu temsil ediyor arkadaşlar. Ve kupa şövalyesi duygusal bir kart olduğu için size karşı duygularını sunacaktır bu kişi. Barışçıl bir yaklaşımla size gelecektir. Duygusal bir şekilde gelecektir. Kimileriniz için bu kişi e, akrep, balık veya yengeç burcu olabilir arkadaşlar. Şimdi kalbinde ise aşıklar kartı var. Size karşı kesinlikle bu kişinin duyguları var diyebilirim. Yani kesinlikle sizi seviyor arkadaşlar bu kişi. E, aşk enerjisiyle gelecek, bir şeyleri düzeltmek isteyecek. Sizin e, onun için kadersel bir eş olduğunuzu, ruh eşi olduğunuzu e, bu kişi hissetmiş arkadaşlar. Yani size karşı açık yüreklilikle gerçekten dolu dolu bir sevgiyle gelecek diyebilirim. Sizin kalbinizde ise yeni bir başlangıç yapmak var. Ya tek başınıza yapmak var bu başlangıcı veya partnerinizle birlikte yapmak var diyebilirim arkadaşlar. Yani bir şeyleri bekletiyorsunuz ama bir yandan da kalbiniz sıfırdan bir şeylere başlatma enerjisine girmiş diyebilirim.
Ee, onun tarafında güvendesin demiş. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz şimdi ve her zaman. Yani güvence altına almak istiyor arkadaşlar bu kişi. Yani sizinle olan bağlantısını güvenilir bir ortama, güvenilir bir duruma almak istiyor artık. Çünkü aranızda güven bağı pek kalmamış gibi geldi bana. O yüzden bu kişi kendini güvendirmek isteyecek size karşı. Siz ise onu aydınlatacaksınız. Yani düşüncelerinizle, duygularınızla aydınlatacaksınız ki zaten hep öyle olmuşsunuz bu zamana kadar. Diyor ki sizin için sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap. Yani arkadaşlar siz e, hayatınıza tekrardan renk katacaksınız. Tekrardan ışığı yaratmak isteyeceksiniz. Aynı zamanda karşı taraf size geldiği zaman da size güvenli bir ortam oluşturacağım, söz veriyorum diyecek bu kişi arkadaşlar. Sen benim hayatımın aşkısın, ben senin değerinin farkındayım. E, ben ilişkimizi tüm bu e, araya giren konulardan, durumlardan, kişilerden güvene alacağım, bana güvenebilirsin diyecek. E, siz ise onun sizi daha çok aydınlatmasını isteyeceksiniz bu konularla ilgili. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Yani ya tek başınıza olacak bu başlangıç ya da bu kişiyle olacak. Ee, ve belli konularda aydınlanacaksınız ve aydınlatacaksınız. Yani eğer sakladığınız sırlar varsa bu kişiye söyleyeceksiniz. Bu kişi de size karşı zaten duygularını, hislerini açıkça ortaya dökecek diyebilirim. Yakın gelecek enerjisinde ise denge kartımız gelmiş ve şeytan kartımız gelmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. E, denge kartı ölüm kartından sonraki karttır. Yani ölüm kartı on üçüncü karttır. Denge kartı ise on dördüncü karttır. Buradaki melek şifa meleğidir arkadaşlar. Denge meleğidir. Elindeki kupanın biri soğuktur, biri sıcaktır. İki suyu birbirine karıştırarak ılıştırıyordur. Bir ayağı toprakta, bir ayağı sudadır arkadaşlar. Ve arkasında da güneş vardır bu kartın, farkındaysanız. Ee, şimdi bu ilişkinizin ölüm noktasından, yani bitiş noktasından, eğer bir şeyler bittiyse ve şu an hiç iletişiminiz yoksa e, yavaş yavaş iyileşmeye başlayacağını gösterir. Yani siz bu kişiyle iletişime geçeceksiniz yavaş yavaş, tekrardan böyle bir şeyler sıcaklaşacak, aranızdaki enerji tekrardan bir dengelenmeye başlayacak. Eğer alma verme dengesi bozulduysa bu ilişkinin, bir taraf hep hep veren taraf olduysa, diğer taraf hiç alamayan taraf olduysa artık bu durum bitecek. Bir şeyler dengeye oturmaya başlayacak. Ha, aynı zamanda denge kartı biraz yavaşlığı temsil eder arkadaşlar. Öyle jet hızıyla aranızdaki bir şeyler düzelmeyecek. Siz birbirinize karşı birazcık hmm, yavaş yavaş ilerleyeceksiniz. Yani hızlıca olmayacak bu iyileşme. Biliyorsunuz Mesela bir yerimizde bile yara olduğunda hemen iyileşiyor mu? İyileşmiyor değil mi? Hemen öyle bir günde iyileşmiyor yani yaralandığımız zaman da fiziksel anlamda. İşte buradaki kart da öyle bir şey. İyileşme olacak aranızda ama biraz yavaş böyle, hani belki haftalara yayılabilir. Ee, ve bununla birlikte şeytan kartı gelmiş. Şimdi burada belli bir takım bağlılıklar, olumsuz düşünceler ya da böyle korkuya dayalı böyle e, takıntılı düşünceler, kıskançlıklar olabilir aranızda arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi şeytan kartının birçok anlamı var. Öncelikle bağımlılıkları temsil eder. Yani partneriniz ya da siz belli bir takım konulara bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Aranızda bazı e, yalanlar ya da korkular, abartılı korkular, işte hep böyle vesveseli düşünmek, işte sürekli partnerinizin sizi aldattığını düşünmek ya da işte kıskançlık yapmak sürekli ya da işte birbirinin arkasından iş çevirmek gibi olabilir. Her türlü iş çevirmeyi siz zaten anladınız, yani sonuçta bu bir şeytan kartı. Ee, buna dikkat edin diyor arkadaşlar, uyarıyor. Yani yakın gelecek enerjisine evet bir şeyler dengeye oturmaya başlayacak ama aranızda yine şunu diyen de olabilir. Ya acaba bu beni kandırıyor mu? Acaba aldatıyor mu? Acaba şöyle mi böyle mi diyerek olumsuz düşüncelere bağımlı veya saplantılı olabilirsiniz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir de diyor ki sana yardım ediyoruz diyor melekler. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Bir de demiş ki arkadaşlarınızın size yardım etmesine izin verin. Yani arkadaşlar ilişkinizin düzelmesiyle alakalı size yardımcı olacak belli bir takım arkadaşlarınız, aile üyeleriniz ya da kuzenleriniz araya girebilir ee, diyor kartlarımız. Kimileriniz belki bu arkadaşlardan dolayı yanlış anlayabilir ya da şüphe duyabilir. O yüzden belki de bu şeytan kartı çıkmış olabilir ama e, yine de ben bunu vesveseye takılı kalacağınızı düşünüyorum. Hani birçoğunuz belki de hala bu kişiyle ilgili bir takım korkularını aşamamış olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Ee, bir şeyler zaten zamanla düzelecek gibi görünüyor bana kalırsa. Şimdi sizin bu kişiye karşı duruşunuz bekleme enerjisinde. Yani siz bir şey yapmıyorsunuz. Siz zaten vaktinde yapmışsınız, hasatınızı ekmişsiniz. Artık sonuçlarını toplamayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi sizi böyle görüyor. Yani o zaten benim için her şeyi yaptı. Artık alma zamanını bekliyor. Hani alma zamanını bekliyor. Şu anda bekleme aşamasında hiçbir şey yapmıyor, bekliyor diyor. Ee, onun ise size karşı duruşu, o da yavaş sizin gözünüzde. Yani o da yavaş, hala o da pek bir şeyler yapmıyor gibi duruyor. Ama o her zaman size karşı adım atan taraf, adım atacak olan taraf olarak görünüyor arkadaşlar. Ee, size bir fırsatla geleceğini aslında siz tahmin ediyor olabilirsiniz. Yani o kişinin size karşı yaklaşımı zaten hep Hmm, sizinkine göre hep daha atak, daha böyle girişimci bir e, duruşta olabilir bu kişinin. Siz ise daha böyle bekler pozisyondasınız. Bu kişi ise daha çok harekete geçen tarafmış gibi görünüyor burada. E, o sizin gözünüzde ise e, size karşı yaklaşmak isteyen, barışmak isteyen, e, sizi böyle hayatının fırsatı gibi gören bir kişiymiş gibi geliyor arkadaşlar size de. Yani siz onun için e, elindeki bu tılsımsınız, yani fırsatsınız. Bu kişinin hayatının fırsatı, şansı, kaderi sizmişsiniz gibi e, görüyorsunuz siz bu kişiyi. Bu kişi kendisini size karşı öyle gösteriyor çünkü ben güvenilirim, ben işte sana çok değer veriyorum, sana sadığım, e, hani yani ben ne yapıyorsam ikimizin iyiliği için yapıyorum gibi bir duruş sergileyebilir arkadaşlar. Aynı zamanda bu kişi size karşı ciddi anlamda bir adım atacak. Yani bunu net olarak söyleyebilirim çünkü kartlar onun enerjisinde hep bir adım atacağını gösterdi. Ee, ikinizin hayali, hedefi, umudu veya korkusu arkadaşlar. İkinizin hayali, hedefi tekrardan o güzel günlerinize geri dönebilmek. Ee, geçmişte mutluymuşsunuz. Güzel anılarınız olmuş. Birbirinizi böyle içtenlikle sevdiğinizi görüyorum ben bu kartta. Ee, geçmişi temsil eden bir karttır. Güzel anıları temsil eder. Çocukluk, gençlik anılarını ya da artık ilişkiniz ne zaman başladıysa bilmiyorum. O masum günleri temsil, temsil eder arkadaşlar. Sizin hayalinizde, hedefinizde, umudunuzda, ortak enerjinizde, yani partnerle ikinizin dileği tekrardan bu günlere, bu masumane aşk yaşadığınız bu sıcak günlere geri dönebilmekmiş arkadaşlar. Ve e, birbirinize karşı duygunuzu, sevginizi sunmak istiyorsunuz siz artık. Hani e, ortak enerjide hak ettiğinizi almak, birbirinize sunmanız gerekenleri sunabilmek var diyebilirim. Korkunuz ise korkunuz ise bu güzel günlerin unutulması, bu masumiyetin yitirilmesi, aranızdaki bu sıcak şeylerin tamamen yok olmasından da korkuyorsunuz arkadaşlar. Yani bu sevgi bağından, bu ruh bağından e, kopmayı, işte bu ruh bağının tamamen aranızdan silinmesinden, değersizleşmesinden korkuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yakın gelecek enerjisinde baktığımda sonuç kartlarına arkadaşlar aranızdaki bu ayrılık birçoğunuz için ayrılıkmış, bitecek, bir iletişim olacak. Siz biraz daha böyle soğuk olabilirsiniz arkadaşlar bu kişiye karşı. Böyle daha keskin, daha soğuk, işte daha dediğim dedik, işte e, Hani kolay kolay ikna edilmesi zor, daha böyle mantık çalıştıran taraf olacakmışsınız gibi görünüyor. Çünkü siz kalben bir şeyleri sıfırdan başlatma enerjisine girmişsiniz ve bir şeyleri biraz ağırdan almak istiyorsunuz. Fakat bu kişi de size karşı bir e, kupa sunacak. Yani size karşı duygularını sunacak. Böyle minik bir hamlede bulunacak yani bu kişi. Ve siz bir şey başarıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz zirveye çıkıyorsunuz. Hani e, bu kişiyle ilgili ya zafer kazanıyorsunuz, ya bu kişiyi yola getiriyorsunuz duruşunuzla, tavrınızla, ya da almanız gereken her neyse siz onu alacaksınız. Size o sunulacak. O sebepten dolayı da bir şeyler başarılacak arkadaşlar. Ve ben aranızın iyileşeceğini zaten görüyorum ama dediğim gibi birazcık bu süreç yavaş ilerleyecek. Çünkü siz bu kişiye karşı biraz daha böyle bir şeyleri bekletmek isteyen taraf olarak görünüyorsunuz. Bir şeyleri bekletmek istiyorum. Artık ben bir şeyleri geride bırakıp yeni bir sayfaya başlamak istiyorum hayatımda. Ee, aynı zamanda çok fazla mantık çalıştırıyorum. Öyle kolay kolay ikna edilme, edilmem zor artık benim için. Ee, bana öyle bir şekilde yaklaşman lazım ki beni çok e, iyi bir şekilde inandırman lazım. Yani hamlelerini çok doğru kullanman lazım bana karşı diyorsunuz. Ama zaten siz bu kişinin sizi sevdiğini biliyorsunuz arkadaşlar. E, sonuç kartında böyle görünmüş. Aranızda bir iletişim olacak. Bu kişi gönlünüzü almak isteyecek. Size bir fırsat sunacak. E, ve bir şeyler başarılı olacak. Bu şekilde göstermek istiyorum. Evet. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, sizin de yorumunuz bu şekildeydi. E, aldım, kabul ettim ben. Güzel bitti gerçekten sonucu. Eğer benimle uyumlandıysanız kanalıma abone olabilir, beni destekleyebilirsiniz. Zaten kanalım çok fazla şu an için verimsiz ve küçük bir kanalım var. Ee, tabii ki de uyumlandıysanız arkadaşlar, ki ben bu videoların devamında yapmayı düşünüyorum. Sizde varsa eğer aklınızda bir fikriniz, bana önerebileceğiniz herhangi bir şey, bana önerebilirsiniz arkadaşlar. Ben de birazcık zorlanıyorum ne tarz açılımlar yapsam diye. Hani e, o sebeple varsa bir fikriniz dikkate alırım. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.